Herkese merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Üretim ve Bakımı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten beklenen an geldi arkadaşlar. Ben çok mutlu oldum. Sizlere söylemek istiyordum. Bugüne nasip oldu. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Öncelikle böyle kuşlarımızı göstermek istiyorum arkadaşlar. Buradaki diğer dişimizi çiftinin erkeğinin yanına atınca aradaki bölmeyi kaldırdım. Hayvanlar rahat olsun diye. Şu an e, dişi salması gibi gözüküyor bura ama ilerleyen zamanlarda belki bu kafesi, yani elimizdeki dişileri e, çıkarıp bir erkek alınca burayı e, bir kafes olarak kullanacağım. Yani bir çifti de buraya alabilirim. Bu da planlarımın arasında arkadaşlar. Ee, daha sonrasında arkadaşlar konuya geçmeden önce böyle sizlere göstermek istiyorum. Buradaki çiftimiz yavrularını bayağı büyütmeye başladı maşallah. Artık bayağı bir tüylendiler. Diğer yavrumuz da bugün e, üçüncü günü galiba. üç ya da dört, üçüncü gün olması lazım. Bunlar da yavruyu ezmeden e, büyütmeyi istiyorum arkadaşlar. Yani çok tedirginim. Hiç e, kuşları strese sokmadan, korkutmadan e, bu üç gün geçti. Umarım e, bir hafta daha bu şekilde atlatırsak o yavrumuz da biraz büyüyecek. Yani ezilmemeye e, sarf, yani ezilmeyecek. Kendisi boyutu büyüdüğü için. Şu an e, öteki yavruların ayağının altında, yani bir, bir kere basıldığı zaman direkt ölecek boyutta küçük. Bunlara pancarla kendi yaptığım kuru mama arkadaşlar. E, böyle mama tarifi soran arkadaşlarım var. Videolarıma bakarsa yirmi yirmi üç çeşitten oluşan kuru mama yapmıştım. E, onları yumurtanın veya bu, bu şekilde sebzelerin içine karıştırıp güzel bir şekilde veriyorum arkadaşlar. Bu yavru takımıma verdim. Daha sonrasında bu erkeğimiz çok ağır tüyde, hani tüy geçiyor diye düşünmüştüm ama yani gerçekten bu şekilde yakınlaştıralım. Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama kafa tüyü böyle diken diken full kuş, yani vücudunda da her yerinde hayvan e, tüy patlatıyor. Yani bu güzel bir şey tabii ki ama gerçekten çok ağır oldu. Hani bir haftayı geçti hala kuş tüyde ve daha ağır bir tüy gördüm şu an. Umarım hayvan tüyü atlatır. Bunun için yulaf verdim. Ayrıca e, bu alta yaptığımız kuşlarımıza mama hazırlamıştım. Biraz fazla kaldı. Bunlara vermek istedim. Tüyden daha çabuk çıksınlar diye. E, bunun tüyden nasıl daha hızlı çıkar, e, çıkarabilirim diyen arkadaşlar için de e, bir video yapmıştım arkadaşlar. Sorularınıza göre ben videolarımı kendim hazırlamıştım. Yani bu sorunun cevabı da yine videomda var. Videolarımın arasında var. Yapıp e, oradan izleyip uygulayıp kuşunuzu kısa bir sürede tüyden çıkarabilirsiniz.
Burada yani birkaç gün daha bekleyeceğim. Gerçekten çok sinir etmeye başladı bu dişi. Ee, her şey tam, yani her şey yerinde ama hayvan e, yuvalığa girmiyor. Yani bir yumurtlama belirtisi olarak dışkısı büyümedi. Kuyruğu titriyor hafiften. Ee, bu popo kısmındaki çatal da açıldı ama olmadı bu dişi salmasını atacağım. Buradan bir tane dişi deneyebilirim. Yani bu şekilde bir şey yapabiliriz. Buradaki dişimiz direkt yuvaya girdi. Yani çiftleşme oldu mu bilmiyorum ama yani güzel bir şekilde bunlar uyum içerisindeler. Umarım yani güzel bir şekilde e, yavru yumurta alacağız. Buradan eminim. Daha sonrasında arkadaşlar böyle gösterelim. Ben daha öncesinde e, göstermiyordum emin olmak adına. Yani şöyle isterseniz kapısını açıp göstermek istiyorum. Bu şekilde dişimizin, bir saniye kızım. Böyle poposuna da bakabilirsiniz. Gözüküyor mu bilmiyorum ama yani gerçekten bu şekilde dışkıdan da anlayabilirsiniz. Kuşumuz arkadaşlar e, sonunda yumurtladı. Yani önceki videomu izleyen arkadaşlar bilir. Yavru almak istiyordum. Umarım yumurtalar doludur. Ee, iki yumurtasını yapmış. Bugün dün üçüncüyü yapacak, pardon, bugün üçüncü yumurtasını yapması gerekiyor. Evet. Ee, şöyle yuvalığı da göstereyim ama bu kuşumuzda da bir küçük sıkıntı var. Yani sıkıntı değil aslında ama yumurtayı köşede yatıyor. Ben ortaya çekiyorum ama gidip kendisi köşede yatıyor. Kendini orada güvende istiyor diyor. Ben de karışmayacağım bundan sonrasında. O arkadaşlar daha önceki kuluçkalarımızda aldığımız boş yumurta. E, dolu yumurtalar nerede? E, ben de e, şunu size anlatmak istiyorum. Şimdi hem göstereyim hem anlatayım arkadaşlar. Buradaki iki yumurta albino çift al, albino kuşumuzun yumurtası. E, bu nasıl olacak arkadaşlar? Ben bugün üçüncü yumurtayı da bekleyeceğim. Umarım yumurta sıkışması yoktur. E, üçüncü yumurtayı da alıp işaretleyeceğim. Üçüncü yumurtayı, yani bu üçünü birlikte süreceğim. Kuş üçüne aynı anda yatacak. Umarım doludur üçü de. E, yavrular aynı anda çıkacağı için ezilme olmayacak. Yavrular arasında boyut farkı olmayacak. E, dengeli beslenecekler. E, bunun bunu yapmak istedim. Yani daha önceki videolarımda da bunu belirttim. Çünkü yavruların arasında yedi yumurta olursa, yani son çıkan yavruyla en yani ilk çıkan yavru arasında on dört gün on dört gün bir süre oluşuyordu. E, bu yüzden o hayvanın ezilmesine veya tam beslenememesine sebep oluyor. Ben de e, birkaç üreticiden gördüm. E, bunu denemek istedim. Şu an bu yumurtalarımız duruyor. Bugün üçüncüyü de alıp yani işaretini, sembolünü yaptıktan sonra kuşumun altına süreceğim. Ee, sonrasındakileri de e, ellemeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu sefer diğer yumurtaları dört beş neyse biriktirdiğim zaman e, bu ilk üç yumurtayla arasında gün farkı olacak. Yani üç ya da dört yumurtanızı bekleyip daha sonrasında zaten birkaç yumurta olur. Onlar da sıkıntı oluşturmaz diye düşünüyorum. Yani ben bekledim ama e, sonunda emeklerimizin karşılığını aldım diye düşünüyorum arkadaşlar.
Hep söylüyordum, emek sadece zamanı var arkadaşlar. Biz de bu, bunun zamanını e, geldiğini düşünüyoruz. Yuvayı biliyorum şu an kirli gibi gözüküyor ama kuşumuzu strese sokmamak adına e, ilk hayvanın ilk tecrübesi. Bu yüzden e, hiçbir strese koymamak adına hayvanımızı rahatsız etmedim. O yüzden böyle dışkıları biraz fazla gibi gözüküyor. E, bugünden itibaren bir temizlik yapacağım zaten. Hafta sonu temizliği. Rutin yaptığımız temizliklerin arasında geçiyor bunlar. Bakalım güzel olacak. Umarım e, bu yumurtalar da doluysa gerçekten aşırı derecede mutlu olurum arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz e, verdiğim emeği. Yani düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorum olarak bildirebilirsiniz. Yani hep söylüyordum, benim için değerli kuşlar. Bakalım. Umarım e, yani güzel şeyler e, olacak buradan. Yani buradan da çok güzel şeyler bekliyorum ama hani dişimiz bakalım yuvaya bir ara giriyordu. Hayır, girmemiş. Topluyorum ben böyle ortasına. Dağıttıysa dişimiz girmiş demektir. Buraya bakalım. Burada da bir şey yok. Ama burada girdi, kesin girdi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Hatta içine girelim böyle. İçine bakalım. Evet. Amacım zaten böyle yavru alıp bu hevesi, hobiyi devam ettirmek arkadaşlar. Mesela insan yavrusunu aldığı zaman veya yumurtlattırdığı zaman kuşunu daha fazla mutlu oluyor. Ben de o kişilerin arasındayım. Böyle yumurta görünce, yavru görünce e, herkeste olduğu gibi mutlu oluyorum. Ve bu iştahım devam ediyor arkadaşlar. Ama söylediğim gibi en fazla buradaki dişilerimizi değiştirip ya da bir erkek alıp bir takım daha yapacağım. Sonrasına kesinlikle giremem. Yavrularım olur. Yavrularım için küçük bunun tarzına bir salma alabilirim. Ee, satışını yapabiliriz. Kendimize ayırabiliriz. Konuşturabiliriz. Yani küçük çaplı e, hobimizi devam ettirebiliriz açıkçası. Bugünkü videomuz da buydu arkadaşlar. Ee, dişimizi yumurtlattık sonunda. Yani ilk takımın e, ilk tecrübesi, yani hepsi boş olabilir, yatmayabilir. Bunlar çok normal. Ben kuşumu hani e, hepsini doldurmasını beklemiyorum tabii ki şu aşamada. Ama yani bir tane de olsa e, yavru olursa gerçekten çok mutlu olurum. Ama olmazsa kuşumun canı sağ olsun. O yumurtladı. E, bir de yatma tecrübesini kazanacak. Daha ne isterim o kuştan yani, değil mi arkadaşlar? Görüyorsunuz. Burada da boyut farkı arkadaşlar. Bazı arkadaşlar e, şov diyor e, ya da e, çek diyor ama arkadaşlar görüyorsunuz. Bu bir yerle, bu da bir jumbo. Sarı yüz. Güzel bir rengi var ve kızışmış. sekiz on on aylık falan galiba, tam emin değilim ama bu e, bu da yedi aylık, altı yedi aylık bir kuş.
Bu şekilde babamız burada. Yani bakıcı kan gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yani maşallah diyelim. Buradan yiyor. Anneyi besliyor. Annemiz biraz hırçın. İçeri fazla kabul etmiyor. Dışarıda besliyor. Orada annemiz de yavruları besliyor. Döngü bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki dişimiz girdi. Onu da size göstereyim. Bir anı yakalamak istiyorum. Yani ses yaptığım zaman, biraz konuştuğum zaman kuşlar kendi ortamını biraz bozulduğunu hissediyor. O yüzden çekinik davranıyorlar. Yani ben böyle biraz konuştuğum zaman da alışıyorlar. Hiçbir sıkıntı oluşturmuyor. Ama ilk konuştuğum zaman hayvanlar bir afallıyor. Umarım şu anda ya yumurta şey pardon yuvalığa girecek kuşumuz. Buradaki dişimizi de arkadaşlar salmaya alacağım. Ee, hazır mı değil, yağ, yağlandı mı acaba ona bakacağım. Hiç bakmadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakıyor, geri atlıyor. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak destekte bulunabilirsiniz. Bu destekleriniz hiçbir zaman karşılıksız kalmayacak. Söylediğim gibi bir etkinlik başlattım. O etkinlik videosunu tamamıyla izleyip ona göre hediye kazanacak kişiler ona göre hareketlerini ve yapacak işlemleri anlayıp ona uygun davranabilirler arkadaşlar. Onun dışında istediğiniz video başlıkları veya istediğiniz kanalımda bulunmayan ama rica ediyorum sizden kanalıma bakın. Eksik sizin ihtiyacınız olan videoyu bana yorum olarak yazın. Elimden geldiğince sizlerin ihtiyacını e, karşılamak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.